Sayın seyirciler, bayram öncesi Arefe günü geleneğidir İstanbullular için Eminönü'ne gitmek. Kimi sadece gezmek, kimi alışveriş için gitti ama gündem ekonomiydi.
Böyle bir dolaşmaya çıktı sadece Arefe günü, çocuk gezsin, dolaşsın istedik.
Eski bayramlar daha farklı, herkesin söylediği gibi. Daha samimiydi, daha farklıydı, daha gelenekseldi.
Bayram öncesi bu Eminönü'nün havasını yaşamak için geldim.
yediden yetmişe İstanbul'da kalanlar Arefe gününün ruhunu, bayram geleneğini yaşatmak için Eminönü'ne geldi. Arefe günü bayram alışverişi demekti aslında. Alışveriş yapılsa da yapılmasa da adres Eminönü ve Sirkeci'ydi. İster istemez gözler etiketleri gördü. Gündem yine ekonomiye döndü.
Şekerler için geldik.
Gücümüz neye yeterse. Tabii fiyatlar uygunsa. Peynir, dediğim gibi lokumlar, çerezler.
yüz gram lokum elli milyon lira.
Bence uçuyor yani.
Alacak mısınız bir şeyler?
Alamayacağız çünkü para yok.
Ne alacaktınız, ne istiyordunuz?
Yani en azından bir lokum, şeker falan alırız diye düşündük. Tamam, şekeri yine her şekilde alıyorsunuz. Çocuk geliyor sonuçta bayramda ama lokumu alamıyorsunuz. Yani en ucuz küçük lokumlar, kuş lokumları bile otuz beş kırk lira şu anda kilosu.
Bayram havası solumak, alışveriş yapmak, bir kuru kahve, biraz da lokum yeterdi aslında ama fiyatlar iki katından da fazla arttı önceki bayrama göre.
Geçen sene şeker on yedi buçuk yirmi lirayken bugün elli altmış liradan kahve aldım. Şeker, çikolata, kuru yemiş, kolonya aldım.
Ne kadar harcadınız bunlara?
Bunlara iki yüz lira gitti.
üç parça peynir, iki kilo, üç yüz lira. Yani bunu ben iki gün çalışmam lazım. Yani çok pahalı. Yani geçen sene yüz lira filandı bunlar.
Başka ne alacaksınız?
Başka hiçbir şey almayacağım. Bitti.
Çocuklar.
Hiç, hiçbir şey yok. Sadece yiyeceğe verdik.
Kimi yiyeceğe, kimi giyeceğe ayırdı bütçesini.
Eyşan'a alacak mıyız sana bayramlık? İstiyor musun? Evet. İstiyor ama bakıyor bazen. Anne diyor ki bir elbise iki yüz elli lira almayalım.
Çocuklar da artık
Çocuklar da artık ekonomiyi takip eder hale geldi.
Bir elbise iki yüz elli lira, bir pantolon da iki yüz lira civarı. Bu da işte indirime düşmüştü. beş yüzdü, yüz elli liradan aldık. Yiyecek almadık. Zaten biz günlük alışveriş yaptığımız için bayrama bırakmıyorum yani.
Bayram geleneklerinden vazgeçmemek için uygun fiyatı aradı tüketiciler. Şirinevler'de bir baklavacı kilosu elli iki liradan baklava satınca önünde uzun kuyruklar oluştu.